Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Evet, bugün sizlerle beraber bir saniye. Bugün sizlerle beraber bilgisayardan oynayacağım. İlk defa Roblox. İsmimi koymama rağmen oynamadığımı ilk videom. Nasıl? Oh, iyi misiniz lan? Geliyorum 2 dakikaya. Uzun uğraşlar sonucu geldim. 2 saattir bununla uğraşıyorum. Aman abi, aman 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 aman. Aman aman aman, çok aman. Tamam, başlıyoruz şimdi. Şimdi ilk ne yapacağız? Size ilk önce Türk Haven'ımızı tanıtmaya başlayalım. Burası internet kafe. Şu şekilde internet kafem. Kafem mi? Burada oyun oynuyorsun. Klavyeleri şeyine baksana bak. Ne güzel. Sonra ne bileyim işte yukarıda da şöyle oyunlar var. Şuna çok bayılıyorum ben. Şimdi de gittiğimde oynuyorum. Çok iyi. Perfect. Birazcık sıkıntılar oluyor hocam. Tamam. Bugün sizlerle beraber en hızlı arabamızı çekeceğiz. Şimdi en hızlı arabam benim ne? Bu. Bu mu hızlı gidecek derseniz size hemen göstereyim. Yani siz hızını görmüyorsunuz ama. Arkadaşlar ben 2 dakikaya geleceğim. Şöyle arabayı park ediyorum. Park ettiğim gibi kalacak araba. Tam şu şekilde park ettim arabayı bak. Tamam. 2 dakika geliyorum. Şu hız göstergesini de göstereceğim size. Tamam, geldim. Şu. Tamam. Tamam mısınız? Tamam mısınız? Hızına bakın. Yandan. Oo. Hani kötüydü? 200 oh. Oy. Niye böyle bir şey oldu biliyor musun bak. Niye öyle bir şey oldu? Siz sonra göremiyorsunuz ama bak. Hani oraya girdik ya yere. Hani garaja. O yüzden oldu. Garaja girdik. Bunlar devrildi. Ben kesin ne yaptım biliyor musun? Ani hareket yaptım ya. Bunu koydum var ya. 2 saattir şunu yapmaya çalışıyorum. Şöyle bak şöyle. Çok hareket ediyor. Gerçekten çok hareket ediyor. Yok olmuyor ya. İyisiniz değil mi? İyisiniz. Sıkıntı yok. Sizin adınız kolsuz.
Ne olursun kapıyı aç. Heh, adamsın. Adam mı? Şimdi. O araba nerede bu? Bu araba. Hız göstergesini görüyorsunuz. Tamam. Güzel ayarlamış. Bir yere çarpınca ekran gidiyor, onu fark ettim bak. Aa, gitmiyormuş lan. Tamam. Hızını göstermiş olayım. En hızlı arabam bu. En hızlı ikinci arabamı gösteriyorum size. En hızlı ikinci. Bu nasıl hızlı gidecek? Böyle bir şey bak. Bu da gene 200, 200, 210 basıyor. Bu da basıyor yani. Teker teker hepsini denedim. Çok gaza geldin abi. İki kere çok şey oldu. Yani çok kötü şeyler oldu. Şimdi RP yapmam lazım. <laughs> Neyse. İkinci arabamız ambulans. Nasıl ya? Bak. Bu birinci araba bile seçilecekti aslında ama son anda o dedim ya en hızlı araba. O seçildi bak. Böyle yavaş gidiyor, sonradan hızlanıyor. Hızını da görebiliyorsunuz büyük ihtimal. Bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Çok drift atıyor. Acayip drift atıyor. Ama bu oyun gerçekten nice. <laughs> Namaz kılmaya geldik. Daha geçmiyorum, namaz kılmaya geldik. Şöyle hoca olalım. Allah bekle. Allahu Ekber. <laughs> Çok güzel oyun ya. Şöyle KB'ler oluyor. KB mi işte ona öyle deniliyor ya. Onlardan falan da var. Bu oyun baya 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 güzel. Desen yapılmış yani. Size arabamı tanıtmak istiyorum. Adı bu. Pardon. Buna girilmiyor. Ben buna girmek için var ya 2 saat uğraştım. Bak böyle giriliyor buna. Ama içi ayrı güzel bu arada. Bak şimdi giriyorum içine. Bak görüyor musun içine? Birazcık fazla oturuyor o kadar. Bak oturuyor hemen. İçine falan. Görüyorsunuz ama dolap açılsaydı çok daha iyi olurdu. Hızını saymayın bile. Bu gitmiyor ki. Neyse. Araba çıkaracağım. He yamını. Git. Heh tamam. What? Reset açacağım.
Ey, hırt, arabam, arabam. Benim en beğendiğim araba ne biliyor musun? En beğendim ama en. İçi de sayılıyor. Nasıl kötü diyorsunuz da içine bak. Bir sadece bir şey soracağım. Bu ne? Supra. Toyota. Burada niye BVM yazıyor? BVM logosu var. Emir Deniz TR'ye çok teşekkür ediyorum. Bu oyunu çok güzel yapmış. İçten pek görünmüyor ama dıştan güzel. Drift'e bak şimdi. Üf. Drift atmıyor. Toyota hiç drift atmıyor mu hiç? Diğerlerinden daha drift atıyor bu. Daha güzel. Burada kişi yani Emir miydi neydi? Aynen Emir. Emir Deniz'e şunu sesleniyorum. Bu oyunu yani beni izliyorsa söylüyorum. Şu tekne daha farklı bir tekne koymuş yani. Buraya daha güzel bir tekne koymuş. Öyle diyeyim size. Çapa falan da var, o yüzden daha farklı. Daha farklı ve daha güzel yapmış tekneyi. Ama içinde hiçbir şey yok, o var. Bunu sürebiliyor mu? Bazen sürülüyor böyle tekneler falan. Hadi canım. Yok yok, gidilmiyor, o kadar da değil. Ama gidilseydi güzel olurdu. Oturuluyor ve alttaki gaz şeyi görünüyor. Güzel. O anlamda güzel. Çünkü diğer oyunlarda görünmüyor ki. Çok güzel oyun. Tavsiye ederim. Tavsiye. Ama bak kaçırdığı bir sürü şey var. Bu böyle düz değil. Şu yöne bakıyor bu. Şu yöne bakıyor. Bu yöne değil. Mesela buradaki tekne gitmesi lazım buraya. Eski Brookhaven'ı yapmış bu. Şunu yapmış yapabildiği kadar. Bu evi aynısını yapmış. Yok. Aynı. Bu eve girilmiyor. Bu eve girişinizi de göstereceğim size. Şimdi girmeniz için bin mi? Bin mi var? Buraya girmeniz için ilk şeyinizi gösteriyorum size. Buradan arkadan kapıdan buna basıyorsun, tamam mı? Bak şurada. Şurada her zaman bak görüyor musun? Şurada bir şey var. Buna bas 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 bas. Sonra gel. Neyse ben ne diyorum ya. Toros falan. Bu arabaların hepsini denemek benim 2 saatim ağır yaptığı için ben hiç aramayacağım. Şu BİM logosu ne? Elime BİM mi geldi? <laughs> Metrobüsler çalışıyor mu? En önemlisi o. Çünkü şeyde çalışıyor. Gerçek bırakıyorum onu çalışıyor. Bunda çalışıyor. Bakmam lazım. Kapı bile açılmıyor. Nasıl çalışıyor? Şu arabayla her yeri gezelim. Ya da en hızlı arabayı alayım oyunu. Bu arabayla her yeri geçelim çünkü gezelim çünkü çok zamanım yok. Burası kapalı, normalde açmış burayı. Bir şey yapmış ama anlamadım. Açmış böyle dokunulmuyor. Hiçbir şey dokunulmuyor. Çok beni gıcık etti. Ev sen almıyorsun. Yani belirlemiyorsun. O istediğini eve al işte, istiyorsan alma anlamında yapmış. Bak şöyle mesela, bekle. Bu arabanın freni yok. Döndüm, çok iyi döndüm bak. Hızlanmama Ziraat Bankası var burada. Vatan bilgisayar yapmış. Ben bırt diye geçeyim ki ben. Geçtim de bak. Şöyle bir mantık yapmış. Buraya rastgele evler koymuş bak. Şuralara rastgele evler koymuş. İstiyorsan al. İstiyorsan bunu al mantığı. Böyle bir şey yapmış. Güzel mi? Ondan kaçırıyor yani puan. Ama çok güzel bir detay var. Bunu çok beğendim bence siz. Yorumlara yazın bence, bakın. Gidiyorum. Yani ona aşık oldum diyebilirse. Barınak yapmış buraya. Baksana bak gidiyorum. İyi ki de bu arabayı almışım. 2 saatte gelemem ben buraya. Koş koş koş. Barınak yapmış. Barınak çok beğendim yani. Çok. Böyle barınakta evler, yemekler. Barınakta burada ya yatıyorsun ya da hastaların böyle banyo falan var. Ne bileyim işte böyle. Şu bu oyunu alır mısın? Bütün Robux'unu bu oyunda alabilirsin. Araba paketi 28 Robux, bekle. Arabalara girince sadece onu alınca bütün arabaları alabiliyorsun. Yani şuradaki bütün gördüğünüz bütün arabaları alabiliyor. Ve Bugatti de var. Onun o. Ben hiç çıkartmadım bakmak için.
Oy. Tesla. Biliyorum Tesla'yı. Gördüm. Ferrari. Güzel. Güzel tasarlanmış. Bugatti'yi acayip sevdim ya. Ford mu? He. Bu arabanın mark. He, bunlar bu araba mı? Bu arabanın içi güzel. Başka kaldı mı? Audi'yi göstereyim size. Audi de güzel. Rastgele renk veriyor. Mesela böyle mavi verdi ya. Böyle böyle bir mavi verdi. Sonra böyle yeşil verdi. Öyle o anlamda yani. BMW'ye bakıyoruz. Sonra arabamız. BMW de güzel. Ama sadece yan koltuğun altında da ölüyorsun büyük bir ihtimal. Yok, sadece on koltuğun önü. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bekle bekle. Kendime çevireceğim. Bir saniye. Görüşürüz. Bye bye. Bakın. İstiklal Marşı okuyacağız. Oh. Neyse. İstiklal Marşı okumaya geldim ben. Tamam. Görüşürüz. Bye. Kestim yanlışlıkla, pardon. Görüşürüz. Bye.